Şöyleyiz biz şimdi, öyle mi? Evet, kuzey bu yönümüz. Şu arka köşemiz. Şimdi konteynerler geldi.
Çok kıymetli hemşerilerim, sizlere 2014 yılında yola çıkarken söz vermiş olduğumuz en önemli icraatlarımızdan bir tanesi de pazar yeri konusuydu. Tabii pazar yeriyle ilgili yerinin satın alınması, ondan sonraki proje aşamaları bizi bugünlere kadar getirdi. Son 1-1,5 yıldan beri pandemi döneminde Türkiye'de ve dünyada olağanüstü şartların yaşanması, fiyat istikrarsızlığı ve yaptığımız ihalelerde müteahhitlerin doğru düzgün fiyat vermemeleri veya çok yüksek fiyat vermeleri dolayısıyla bugünlere geldik. En son yaklaşık 1,5 ay önce pazar yerimizin ihalesini yapmış idik. Pazar yerimizin ihalesinde 4 fiyat teklifi gelmiş. Bu fiyat teklifleri 28 milyon, 37 milyon, 47 milyon liralara kadar çıkan fiyat teklifleri gelmişti. Tabii bu rakamlar çok yüksek rakamlar. İnsanlar tabii bunun üzerine çok yüksek miktarda risk sayılarında koydukları için böyleydi. Tabii bizim yaklaşık maliyetlerimizin üzerinde olduğu için ihaleyi iptal edip daha sonra geçen hafta itibariyle ihalemizi tekrar yaptık ve şu anda 24 milyon artı KDV olarak ihalemizi bir firmamız aldı. Bugün itibariyle de yer teslimini yaptık. Hızlı bir şekilde müteahhitimiz pazar yerine başladı. Burada görmüş olduğumuz yaklaşık 9000 metrekare alanda 7000 küsur metrekare kapalı olmak üzere tonozlu yapı dediğimiz 4 metreden başlayan yaklaşık 7,5-8 metreye kadar orta aksının çıktığı yuvarlak bir şekilde çatımızı da tonozlu bir şekilde burada projemizi çizdik. Projemiz başladı. Bunun 6 ay gibi bir süresi var. Yapım süresi var. Tabii çok olağanüstü kış şartları olursa çalışamamazlık dönemi de var. Fakat müteahhitimiz şunu söylüyor. Ben bunu 4-5 ay içerisinde inşallah süresinden önce tamamlarım. Biz yine de süresinin sonu aşağı yukarı bizim her sene geleneksel kutladığımız panayır dönemi. Panayır'a inşallah pazarımızın yetişeceğini ve önümüzdeki yıl pazarcılarımızın, tüm vatandaşlarımızın rahat bir şekilde burada pazar yapacaklarını temenni ediyoruz. Burası soğuk bir yer. Kuzey duvarı, kuzey tarafı dediğimiz özellikle bu tarafında pazarın o kısmında kapalı. Burada da 1,5 metre civarında sağ tarafta da zaten kot farkından ötürü aşağı düşüyor. Bizim artık sol tarafımızdan veya ön tarafımızdan soğuk durumları olursa da buralara otomatik kepenklerle pazarımızı yazlık ve kışlık olarak faaliyete geçireceğiz. Haftanın bir günü pazar, diğer günler düğündü, dernekti, otoparktı. Vatandaşımızın çok yönlü sosyal işlerine de yarayacak bir yer. Memleketimize, Dursunbey'imize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.